Merhabalar 7. sınıf öğrencilerim. Bugün bir hafta boyunca canlı derslerimizde de çok üzerinde durduğumuz tam sayıların kuvvetlerini anlatacağım öğrencilerime. Hatırlatmayla başlıyoruz. 2'nin 3. kuvveti diye demiştik. Bunları 5. sınıftan beri biliyoruz. 2 üstü 3, 2'nin 3. kuvveti, 2'nin küpü de bunun özel ismiydi. Bir de 5 üstü 2, 5'in ikinci kuvveti ya da 5'in karesi olarak isimlendiriliyordu. Aşağıdaki sayıya taban, yukarıdaki sayı üst ya da kuvvet denildiğini ve yukarıdaki sayı kadar aşağıdaki sayının kendisi çarpıldığı bilgisini biliyoruz. Tekrarlı çarpımları üslü biçimde yazdık öğrencilerime. 4 tane 3'ün çarpımını 3 üstü 4 olarak yazarız. Unutmayınız, sürekli derslerimizde de söylüyoruz. Üslü sayılar tekrarlı çarpımların kısaltılmış halidir. Tıpkı çarpmanın toplamanın kısaltılmış hali olduğu gibi. 7 aceli gençlerim. 6 tane 7'nin çarpımını 6 üstü 7 olarak ifade ediyoruz. Şu anda ilk defa göreceğimiz şey tabanların artı ya da negatif olması. Zaten burada sayıların başına işareti yoksa gençler bunların pozitif olduğunu biliyoruz. Bunlar doğal sayı formatında görmüştük 5. ve 6. sınıfta. Şimdi tam sayıların da kuvvetlerine bakacağız benim öğrencilerimde. 3 tane eksi 2'yi çarparsam kendisiyle aynen yukarıda olduğu gibi eksi 2 üzeri 3. Eksiler de çarpıldığı için paranteze alınıyor. 2 tane eksi 7'yi çarp demiş Nida öğretmen. Bunu üslü biçimde göster. Eksi 7'nin karesi olarak yaptım. Aşağıdaki üslü ifadelerin değerini bulunuz demiş. Ben zaman kaybetmemek için ve derslerimize çok üzerinde durduğumuz için çözümlü olarak gösterdim. 3 üstü 4. 4 tane 3'ün çarpımı 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 81. Cevap 81. Artı olsa da olur, olmasa da olur, hiç fark etmez. 81. Eksi 2'nin dördüncü kuvveti. Bakıyorum 4 tane eksi 2 kendisi de çarp diyor. Hemen dediğini yazıyorum. 1, 2, 3, 4. Sonra çarpmanın birleşme özelliğinden ikişer ikişer çarpıyorum öğrencilerime. Düşmanımın düşmanı dostum. Düşmanımın düşmanı dostum. 2 kere 2 4. 2 kere 2 4. 4 dostumun dostu dostum. 4 kere 4 16. Hemen şuraya bakıyorum öğrencime. Eksi 5'in 3. kuvveti diyorum. 3 tane eksi 5'i çarpıyorum. Önce ikisini çarptım. Düşmanımın düşmanı dostum. Dostumun düşmanı düşmanım. Eksi 125. Eksi 3'ün karesini buldum. Artı 9. Eksi 2'nin 5. kuvvetini buldum. Eksi 32. Sonra bir şey dikkat çektim. Bir baktım ki taban negatif olduğu zaman ve parantezler orijinal olduğu zaman, yani parantez hem eksiyi hem de sayıyı kapsadığı zaman kuvvet tek ise sonuç negatif, kuvvet çift ise sonuç pozitif geliyor ve onu da buraya kural olarak yazdım. Pozitif tüm sayıların kuvvetleri pozitiftir. Taban pozitifken hiçbir derdim yok benim 7 aceli gençlerim. Ama ve lakin taban negatifken mayınlı tarladayız gibi düşüneceğiz demiştik. Tam sayıların kuvvetleri tek ise sonuç negatif, çift ise pozitiftir dedik. Burada biraz sonra dikkat etmemiz gereken durumdan da bahsedeceğim benim öğrencilerime. Mesela burada ne yaptım? Eksi 3'ün 10. kuvveti. 10 tane eksi 3 çarpmakla uğraşmadım ama sayısal değerini bilmiyorum. Ama işaretinin artı olduğunu biliyorum. 10 tane eksi çarpılırsa artı yapar.
Eksi 7'nin 19. kuvveti demiş. Sayısal değeri kocaman bir sayı çıkar. Ama şunu biliyorum. Negatif tam sayı, kuvvet tek. O zaman cevap eksi çıkar. Bir şeye dikkat çektik. Bu çok önemli. Üzerinde çok da durduk derslerimizde geçen hafta. Eksi 2'nin 4. kuvveti. Bakın okunuşunu buraya yazdım. Altını çizdim. Eksi 2'nin 4. kuvveti. 4 tane eksi 2 kendiyle çarpıyorum. Parantez. Orijinal parantez hem 2'nin hem de eksinin üzerinde. Artı 16. Ama burada bir bakıyorum parantez yok. 4 kuvveti sadece kimin tepesinde? 2'nin, yani eksiği 4'ün kapsama alanına girmiyor. O yüzden burada eksi, buradaki eksi gibi duruyor. Sadece 4 tane 2 çarpılıyor. Bakın bunun okunuşunu da buraya yazdım. Eksi 2'nin 4. kuvveti. Burada eksinin 4. kuvvetini alamıyoruz. Çünkü işaretlerin de kuvvetleri alınabilir. 7 aceli gençlerim. O yüzden bunun cevabı eksi 16 çıktı. Hemen açıklamasını yaptım. Birinci durumda parantez olduğu için tabandaki eksi kuvvetten etkileniyor. Çift sayıdaki eksinin çarpılması pozitif olduğundan sonuç artıdır. Ama ikinci durumda kuvvetten etkilenmiyor tabandaki eksi. O yüzden cevap negatif çıkıyor. Bakın burada bir de çakma parantez diye biz derslerimizde ifade ettik. Burada parantez var ama yok hükmünde. 4 sadece kimin üzerinde? Eksinin. Bir şey daha ifade edeyim. Mesela şurada da parantez varmış gibi görünüyor. Var. Ama bunun da bir hükmü yok. Yani şöyle hükmü yok gençler. Eksiği kapsama alanına sokamıyor. Yine eksi dışarıda kalıyor. 4 tane 2 çarpılıyor ve cevap eksi 16 oluyor. Hemen burada 5 tane 6. sınıftan da gösterdiğim kuralları hatırlattım öğrencilerime. Artı 5'in birinci kuvveti, eksi 8'in birinci kuvveti. Bütün tam sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir dedim ve matematiksel olarak gösterdim. A tam sayısı A üzeri 1 eşittir A. Hızlı geçiyorum çünkü bildiğiniz için bol soru çözebilmeye vaktimiz kalsın diye. Artı 5'in sıfırıncı kuvveti, eksi 8'in sıfırıncı kuvveti. Nedeninin her sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir dedik. Nedenini 8. sınıfta anlatacağımı ve burada bana sadece güvenmeniz gerektiğini söylemiştim. Her tam sayının sıfır hariç sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir demiştik. Ve bunu da matematiksel gösterdim gençlerime, A sıfırdan farklı olmak üzere. Artı 1. Artı 1'in bütün kuvvetleri ister 5. ister 207. kaç tane artı 1 dostumun dostu dostum dostumun dostu dostum. 1 kere 1 1 kere 1 1. Hepsinin cevabı artı 1'dir. Artı 1'in tüm kuvvetleri 1'dir. Taban pozitif olduğunda işimiz çok kolay oluyor gençler. Gelelim 4 numaraya. Eksi 1'in 4. kuvveti. Biraz önceki parantez muhabbeti. 4 tane eksi 1'i çarparsam bakın üşenmedim. Burada sizin için yazdım işlemleri. Düşmanımın düşmanı dostum, düşmanımın düşmanı dostum, dostumun dostu dostum. 1 kere 1 1. Bir baktım artı 1 geldi. Ama eksi 1'in 3. kuvveti aynı mantıkla eksi 1 geldi. O zaman diyeceğim ki eksi 1'in çift kuvvetleri artı 1, tek kuvvetleri de eksi 1'dir. Bunu da matematiksel yazdım. Ama burada yine bakın parantezin varlığına yokluğuna öğrencilerim dikkat ediyor. Burada eksi 1'in 8. kuvvetini almamış 7 aceli gençlerim. 1'in 8. kuvvetini alıp başındaki eksiye dokunamamış. Bunu şöyle de yapabilir. Burada da aynı durum var. Bu da ve şu.
Şunun da cevabı yine kaçtır? Eksi 1. Çünkü bunlar çakma parantez bizim tabirimizde. 0 üzeri 5. 5 tane sıfırın çarpımı 0'dır. 0 hariç tüm sayıların sıfırıncı kuvveti, 0 hariç tüm sayıların tüm kuvvetleri 0'dır dedik. Ama bir not yazdım öğrencilerime. Önemli bir not. Üslü ifadelerde aynı anda gençler taban ve kuvvet 0 olamaz. Yani 0 üzeri 0 bir tanımsızlıktır, belirsizliktir. Bu böyle bir şey yok. Bununla ilgili belirsizliği giderme işini lise 3'te öğreneceksiniz bir aksilik olmazsa. Hadi şimdi aşağıda verilen üslü sayıların sonuçlarının işaretlerini belirleyelim. Değerlerini istemiyoruz. İşaretlerine bakacağız. 8 üzeri 4 artıdır. Taban artıysa hiç yok, tekmiş çiftmiş umurumda değil, basar giderim. Hatta bunu şöyle artı 8'in 4. kuvveti olarak da yazsaydım. Parantezi varmış yokmuş böyle yazsaydım. Çakma parantezler de kullansaydım. Bakın bir çakma daha kullanayım öğrencilerime. Ha, bu böyle değildi. Heh. Şöyle hiç fark etmez. Hiç sayının başına işaret koymasaydım da hemen şöyle 8 üzeri 4 olarak da yazsaydım hiç fark etmez. Her halükarda bunun işareti nedir? Artıdır. Taban artı olduğu için. Eksi 3'ün küpü negatif tek sayı, o zaman bunun işareti eksidir. Eksi 2'nin 6. kuvveti kapsama alanında, parantezimiz orijinaldir. Cevabımız artıdır. Bunları gerisini sizin tamamlamanızı istiyorum. Canlı derslerde çok yaptığımız için geçiyorum. Şuraya bakalım. Parantez çakma. O yüzden bu sadece eksi 4 çarpı 4'tür. Eksi 16'dır. İşaret eksidir. Şurada nedir? Artı gelir. Yine bakıyorum parantez yok. 4 sadece bunun üzerinde eksidir. Bir şey söyleyeceğim ben öğrencilerime. Şimdi burada da parantez yok. Burada da parantez yok. Nida öğretmenim? Parantez negatif sayılarda parantezin varlığının yokluğunun çok önemli olduğu durum gençler kuvvetin çift olma durumunda. Yani burada parantez olsaydı cevabımız artı olacaktı ama aşağıya bakıyorum. Parantez olsa da olmasa da yine cevap negatif oluyor. Ama yazımlarda bir farklılık oluyor. Burada 3 tane 5 eksiği kendisiyle çarpamazsınız. Parantezde halinde 3 tane eksiği çarparsınız. Bir tane eksi de 3 tane eksinin çarpımı da yine nedir? Eksidir. Bunlara da hemen bakıyorum. Eksi 1'in birinci kuvveti kapsama alanında artı 1'dir. Değerini de yazayım hemen. Eksi 1'in birinci kuvveti eksi 1'dir. Burada da aynı gençlerime bırakıyorum yine. Değerlerini bulunuz demiş. Benim yapmak istediğim şu. Eksi 4'ün sıfırıncı kuvveti. O yüzden yine eksiye dokunamıyorum. 4'ün sıfırıncı kuvveti de 1 olduğu için cevap eksi 1 oluyor. 6'ya bakalım. Eksi 1 üzeri 6. Eksiye dokunamıyorum. 1'in 6. kuvveti 1 olduğu için cevap yine eksi 1 oluyor. Eksi 1 üzeri 800. Bakın vurgulu konuşuyorum. Oraya bir virgül koyuyorum. Eksiye dokunamıyorum. 800 tane 1'i çarparsam eksi 1 yapıyor. Bir çakma parantez daha. Eksi 4 üzeri 3.
4 tane eksiye dokunamıyorum. 3, 4 tane 3'ü çarparsam eksi 64. 0'ın 3. kuvveti de 0'dır. Bunları böyle yazdım. Gerisi size ödev. Ben daha böyle size karmaşıklı işlemli sorular çözeceğim öğrencilerim için. Haydi bakalım, eğer üslü sayılarla ilgili işlem yapmamızı istiyorsa bu kısmı çok dikkatli takip edin. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Yine işlem önceliğini göz önünde bulunduracağız. Arkasından işlemlere başlamadan önce önce verilen bütün üslü ifadelerin değerini hesaplayacağız. Sonra işlemimizi yapacağız. İşlem önceliğiyle başlıyorum. Eksi 6'nın karesinden eksi 3'ün küpünü çıkar diyor bana. Hemen önce eksi 6'nın karesini biliyorum. Dostumun dostu dostum. Burası artı 36. Kapsam alanı orijinal parantez. Eksi. Eksi 3'ün küpüne bakıyorum. Negatif olacak. Tek kuvvet olduğu için 27. Eksi 27. Şimdi ne olacak? İyilik kötülüğü artık uygulayacağım. 36 tane iyiliğim var. 27 kötülükten vazgeçmişim. 27 kötülükten vazgeçmek 27 iyilik yapmakla aynı şeydir. Onu da toplarsam 3, 4, cevap artı 63. Bitti. İndim aşağıya. 3 tane sayı var, aralarında çıkarma var. Önce değerlerini hesaplayıp sonra işlemi yapacağım. Eksi 1'in 10. kuvveti artı 1'dir. Kapsama alanında orijinal parantez. Eksi 1'in 5. kuvveti tek kuvvettir. Eksi 1'in tek kuvvetleri negatiftir. Eksi 1 üzeri 4 artı 1'dir. Bitti. Şimdi artık işlem yapıyorum. Birleşme özelliğini asla kullanamam. Arada çıkarma işlemleri var. Birinciden ikinciyi çıkaracağım. Sonra çıkan cevaptan da üçüncüyü çıkaracağım. Başlıyorum. Bir tane iyiliğim var. Bir kötülükten vazgeçmişim. Bir kötülükten vazgeçmek bir iyilik yapmakla aynı şeydir. O zaman burası artı 2 oldu. Şimdi artı 2'den artı 1'i çıkarıyorum. Çok dikkatli seyredin buraları gençler. İki tane iyiliğim var. Bir iyilikten vazgeçiyorum. Bir iyilikten vazgeçmek bir kötülük yapmakla aynı şeydir. Cevap artı 1. İşlemleri sürekli anlatarak toplama çıkarmayı da taze tutmaya çalışıyorum zihninizde. 3'e bakalım. Hepsi bir bilgi de çıkarma işlemleri. Önce değerlerini hesaplayayım. 5'in karesi 25. Artı 25 yaz, 25 yaz, hiç fark etmez. Eksi 3'ün küpü yukarıda yapmıştık. Eksi 27. Genellikle aynı sayılar geliyor. Zaten bol soru çözdükçe göreceksiniz gençler. Hep aynı sayılar geliyor. Eksi 1'in karesi. Eksi de dahil orijinal parantez. O yüzden artı 1. Devam ediyorum. Yine çıkarma sırayla yapmak zorundayım. 25 iyiliğim var. 27 kötülükten vazgeçtim. Yani 27 iyilik yapmakla aynı şeydir. Toplarsam 52. 52'den de artı 1'i çıkarıyorum yine. 52 iyiliğim var. Bir iyilikten vazgeçiyorum. Bir kötülük yapmak gibidir bu. Cevap artı 51. Şuna bakayım benim öğrencilerimde.
Sonra buradan bir tane daha yapıp diğerlerini size ödev bırakacağım. 4, hepsini ön çıkarma, bölme, çıkarma. Hiç işlemlere girmeden önce önce üslü ifadelerin değeri. 4'ün karesi 16. Eksi 2'nin küpü 8 bölü eksi 2. Ha, üslü ifade değil, olduğu gibi yerine yazdım. Eksi, paranteze bakın şunu nasıl okuyacağım. Eksi 5'in sıfırıncı kuvveti. Eksiye dokunamıyorum. 5'in sıfırıncı kuvveti 1. Bitti. Haydi çıkarma, bölme, çıkarma. Önce neresi yapılır? Bölme yapılır. Buna da dokunmuyorum. 8'i şöyle düşünebilir benim öğrencim. Bu eksiyi buraya yazdıktan sonra 8 artık pozitif gibi düşünebilirsiniz. Dostumun düşmanı düşmanım. 8'i eksi 2'ye böldüm. Cevap eksi 4. Bu eksiyi önden yazdım. Ama şöyle düşünebiliriz. Eksiyi yazmasaydık eksi 8'i eksi 2'ye bölseydiniz artı 4 çıkardı. Aynı şey olur, hiç fark etmez. Eksi 1. Devam ediyorum. Şimdi çıkarmalar yukarıdaki gibi. 16 iyiliğim var. 4 kötülükten vazgeçtim. O da hemen cevabı yazsaydım keşke. Burası ne oldu? 20 oldu. Eksi eksi 1. Oradan da çıkardım. Hemen bunu yapayım, zaman kaybetmeyeyim. Artı 21. Şuna bakalım. Eksi 4'ün sıfırıncı kuvveti. Eksi 1. Eksi, şöyle parantez alayım karışmasın. Eksi 2'nin karesi kapsama alanında artı 4. Çarpı eksi 5'in sıfırıncı kuvveti kapsama alanında cevap artı 1. Artı eksi 2'nin eksi 12'nin birinci kuvveti, her sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Gerisi 4 işlem. Çıkarma, çarpma, toplama. Önce çarpma yapılır. Eksiye de dokunmadım. Dostumun dostu dostum. 4 kere 1 4. Cevap artı 4. Eksi 12. Haydi şimdi çıkarma toplama. Soldan sağa devam ediyorum. Bir kötülüğüm var. 4 iyilikten vazgeçmişim. 4 kötülük yapmak gibidir. Burası eksi 5 oldu. Şimdi eksi 5'te de artı 12'yi toplarsam 5 kötülük, 12 kötülük daha 17 kötülük. Bu da yine bunun gibidir, size ödevdir. Bu da size ödev. Ben bir tane şöyle böyle çarpmalı bölmeli olana bir bakalım. Önce her birinin değerini bulacağım. Öğretmenim çok uzun görünüyor. Görünsün. Hepsinin değerini bulup topla topla böl böl ne olacak ki? Başlıyorum. Eksi 1'in 100. kuvveti artı 1. Eksi eksi 1'in 98. kuvveti çift kuvvet kapsama alanında yine artı 1. Artı 1'in 56. kuvveti 1. Artı eksi 1'in 8. kuvveti kapsama alanında yine artı 1. Bitti. Aşağıya bakalım. Eksi 1'in 56. kuvveti yapmış çakallığı. Eksi 1. Parantez alayım karışmasın. Eksi 1'in 65. kuvveti tek kuvvettir. Cevap eksi 1. Tamam. Haydi şimdi işlemimizi yapalım. Çok zormuş gibi görünüyor da hiçbir şey yok. Çıkarma, toplama, toplama. Artı 1'den artı 1 çıktı. 0 kaldı. Şurası 0.
0 artı 1 artı artı 1 bölü aşağıya bakalım. Bir kötülük bir kötülük daha. 2 kötülük. Tamam. Şuradan devam edeyim. Bir iyilik bir iyilik daha. 2 iyilik. Artı 2'yi de eksi 2'ye bölersem dostumun düşmanı düşmanım 2'yi 2'ye böldüm 1. Bitti. Öğretmenim şöyle olunca ne oluyor? Harfleri bir sayının yerine yazınca nasıl olacak? Önce şu harfleri ifade edecek cebirsellerle ilgili olana bakalım. A kare 16 ise A'nın alabileceği tam sayı değerleri bulunuz diyor. Ha, karesi 16 olan hangi tam sayılar vardır? Hemen bakıyorum. Ya A karesi 16 olan ya artı 4'tür. Dostumun dostu dostum olsun. Hemen kontrol edelim. Artı 16 olsun. Ya da A ne olur gençler? Eksi 4 olur. Niye Nida öğretmenim derseniz eksi 4'ün karesi de gençler. Düşmanımın düşmanı dostum 4 kere 4 16 artı 16 olmaz mı? Olur. O yüzden A artı 4 ya da eksi 4. Peki bir tane daha bir şey olabilir mi? Karesi olabilecek diye düşününce düşünüyorum 16 olsaydı 16'nın birinci kuvveti. Hayır. A'nın alabileceği değer ya artı 4'tür ya da eksi 4'tür. 7 acele gençlerim. Bana şunu sorabilirsiniz. Birazdan yeri gelince söyleyeceğim. Öğretmenim burada parantezin olup olmadığını nereden anladınız diye soru aklınıza geldiği an hemen şu cümleyi kuruyorum. 7 aceli gençlerim, bir tam sayının harfli de karşılığı istenirse orada her zaman parantezi kullanmak zorundayız. Yani siz burada A yerine eksi 4 dediğiniz zaman mutlaka parantezlidir. A hem eksi hem de 4'ü kapsar. Parantezli halini düşünmek zorundasınız. Hadi gelelim şuna. Küpü eksi 27 olan sayı hangi sayıdır ya da sayılar diye düşünüyorum. Bir bakıyorum kimi kendisine 3 defa çarparsam 27 yapar. 27 çok geliyor. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Demek ki 3. Eksi olduğuna göre artı 3 olamaz. O zaman aradığım sayı şöyle B diye diyeyim. B eşittir eksi 3. Sağlamasına da bakalım. Eksi 3'ün küpünü yaparsam eksi 27. Aradığım sayı eksi 3. Şuna bakalım. Küpü eksi 125 olan. Ya 5 kere 5 125, 5 kere 5 25, 25 kere 5 125 olduğu için o da kimdir? Eksi 5'tir. Sağlamasını yapayım. Eksi 5'in küpü eşittir. Eksi 125. Bakın D'yi eksi 5 olarak düşünüp mutlaka D gördüğüm yere parantezli halini yazıyorum. 7. sınıf gençlerim. Karesi 49 olan kimler vardır? Aa, bu artı 7 de olabilir. Artı 7'nin karesi de 49'dur. Dostumun dostu dostum 7 kere 7 49'dan. Ama eksi 7 de olabilir. Eksi 7'nin karesi dost düşmanımın düşmanı dostum. O da artı 49 olabilir. O zaman C hem artı 7 hem de eksi 7 oluyor. Eksi düşündüm ve harf yerine koyulduğu için mutlaka parantezli halini düşündüm. Şimdi bana diyor ki x eşittir eksi 1 için x kare eksi Ve x küpün değerini bul. Çok güzel bir soru. X eşittir eksi 1 için dediği için x gördüğüm yere x eksi 1'i parantezli yazıyorum 7. sınıf öğrencilerim. Bana diyor ki şöyle yap. Bakın şuradan yazayım. X kare eksi x küpte x gördüğün yere Nida öğretmen eksi 1 yaz. Hemen yazıyorum. Eksi 1'in karesi eksi eksi 1'in küpü. Parantezli yazmak zorundayım. Gerisini çok iyi bilirsiniz. Eksi 1'in karesi artı 1'e eşittir. Eksi 1'in küpü de eksi 1'e eşittir. Çıkarmamı yapıyorum. Bir iyiliğim var. Bir kötülükten vazgeçtim. Bir iyilik yapmakla aynıdır. Cevap artı 2. Püf noktası harflerin yerine verilen sayıları yazarken parantez haliyle yazmaktır gençler. Diyor ki x negatif bir tam sayı olmak üzere aşağıdakilerden hangisi negatiftir diyor. Bu tür sorularda deneme yanılma yapın gençler. X'e değer verin. X eksi 1 olsun. Negatif. Eksi 2 olmaz mı? Olur. Eksi 3 olmaz mı? Olur. Ben niye sayıyı küçük tuttum? İşlemim kolay olsun diye. X eksi 1 olsun. Deneyelim hemen. A şıkkını deneyeyim. Eksi 1'in 6. kuvveti. Bu nedir? Artı 1'dir. Zaten sayısal değerini sormuyor. Negatif mi pozitif mi diyor. A şıkkı pozitif geldi. Gitti. Eksi 1'in 4. kuvveti. Bakın parantezli yazmak zorundasınız. Tekrar söylüyorum. 4 tane eksinin çarpımı artı olduğu için bu da artı 1'dir. Bu da gitti. Negatif arıyorum çünkü. Eksi 1'in küpü. A. Düşmanım düşmanım dostum dostum düşmanım düşmanım. Burası eksi 1'dir. Yine şuna da bakalım. Eksi 1'in 0. kuvveti. Parantezli olmak zorunda harflerde. O da eşittir artı 1'dir. O zaman aradığım cevap kimdir? C'dir. Siz buraya eksi 2 koysaydınız sayının kaç olduğu umurumda değil, işaretin ne olduğu umurumda. X negatif bir tam sayı olduğu müddetçe A, B, D şıkları hep pozitiftir ama C şıkkı her zaman negatiftir. Değil eksi 1, eksi 5 trilyon olsa bile gençler. Şuna bakalım. X'in karesi 16 ve y'nin 4. kuvveti 81 ise x eksi y farkının en fazla olduğu durum ne olabilir diyor. Çok güzel bir soru. Gençler bir kere bir sayının bir sayıdan farkının en büyük olabilmesi için, şurada farkın en büyük olması için eksilenin en büyük, bunu biliyoruz benim gençlerimle 5. sınıfta öğrendik. Çıkanın da en küçük olması lazım ki aradaki fark ne olsun? Fazla olsun. 90'dan 1'i çıkardığınızda 89 kalır. 90 kocaman, ondan sonra bir de küçücük bir sayı. O yüzden farkın fazla olması için eksilenin en büyük, çıkanın en küçük olması lazım. Harika. O zaman ben x'in x kare 16 ya, x'in alabileceği en büyük değeri alacağım. Y'nin de en küçük değerini alacağım. Önce x'in alabileceği değerlere bakalım. Bunu geçen bir soruda gördük. Karesi 16 olan bir sayı ya artı 4'tür ya da eksi 4'tür.
En büyük değer olan hangisi? Artı 4. Ben bunu alacağım. Önce bir de y'leri bulalım. 4. kuvveti 81 olan. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 3 81. O y ya artı 3'tür ya da eksi 3'tür. Çünkü eksi 3'ün de 4. kuvveti 81. Bunun da en küçük değerini alacağım. Aradaki fark en fazla olsun diye. Hadi getirip yerine yazayım. X eksi y demişti. X yerine artı 4, y yerine eksi 3 yazarsam hemen cevaba bakalım. 4 iyiliğim var. 3 kötülükten vazgeçmiş. 3 iyilik yapmakla aynıdır. Cevap artı 7. Çok güzel bir soruydu bu gençler. Eksi 5'in küpü küçük ise diyor. Eksi 5'in küpü A'dan küçük ise A yerine yazabilecek en küçük tam sayı diyor. Önce eksi 5'in küpüne bakayım. Eksi 5'in küpünün eksi 125 olduğunu biliyorum. Eksi 125'ten bakın tam sayılarda sıralama. Büyük olan sayılar kimlerdir? Yukarıya doğru çıkıyorum asansörden. Eksi 124, eksi 123. Doğru mu? Eksi 122. Bu böyle nokta nokta sonsuza kadar devam eder. Bunlar içerisinde en küçüğü hangisidir? Eksi 124. Aradığım sayı bu. Ve son sorumuz A gördüğün yere 1 yaz Nida öğretmen. B gördüğün yere eksi 2 yaz. C gördüğün yere de eksi 3 yaz diyor. Bunun için A küp eksi B kare artı C küpü hesapla diyor. Hemen başlıyorum. A küp eksi B kare artı C küp demiş. A gördüğün yere 1 yaz demişti. Hemen yazıyorum. 1'in küpü eksi B gördüğün yere parantez almak zorundayım. Eksi 2 yaz demişti. Eksi 2'nin karesi artı C gördüğün yere de eksi 3 yaz demişti. Parantez almak zorundayım. Tamam, bunun da nasıl yapıldığını artık çok iyi biliyorsunuz. 1'in küpü 1'dir. Eksi 2'nin karesi artı 4'tür. Artı eksi 3'ün küpü eksi 27'dir. Şimdi toplama çıkarma yapıyorum benim öğrencilerimle. Bir iyiliğim var. 4 kötülükten, 4 iyilikten vazgeçiyorum. 4 kötülük yapmak gibidir bu. Buranın eksi 3 geldi. Şimdi de eksi 3'te eksi 27'yi topluyorum. 3 kötülük, 27 kötülük daha. Cevap 30 kötülük. Eksi 30. Çok dikkatli dinleyip tekrarlarınızı yapıyorsunuz. Defterinize de yazıyorsunuz. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.